Selam arkadaşlar, bugün Minecraft Survival'ın 3. bölümünde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız bir önceki bölümde şurada kocaman bir tarla yapmıştık. Şuradan atlayayım hemen, bir göstereyim size. Hemen şöyle. Biz bu tarla büyüsün diye biraz bölüm arasında oynadık. Ve büyüyene kadar bekledik. Tarlanın hepsi büyüdü. Şimdi bunları bir toplayalım biz. Sonra yemek yapalım. Elimizde biraz et var ama elinde sonunda bitecektir mutlaka. Sonra geri ekeceğiz bunları hemen. Şöyle toplaması çok güzel oluyor. Bu arada ortaya bir ışıklandırma yaptım. Oynarken yine ortadan bazı zombi falan spawn oldu. Hemen öldürdük. Bunu yaptım sonra. Şu an hiçbir sıkıntı yok. Yani zombiler falan spawn olmayacak. Çünkü artık ışıklandırmamız çok güzel. Yolumuzun da ışıklandırması çok güzel. Mükemmel yani. Tohumları versene, ben onları bir ekeyim. Kaç tane tohumumuz var? Oo, çok fazla. Mükemmel. Bunlar bizim yemek ihtiyacımızı bence sonsuza kadar bitirdi gibi. Bakalım. 1, 2, 3, 4. 4,5 stek buğday var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 stekte tohum var. Çok güzel ya. Hemen bu tarlamızı ekelim. Sonra bugün için güzel bir planım var. Onu yapacağız. Evet arkadaşlar, şu anda tarlanın tamamını ektim. Ve o kadar tohumdan sadece 3-4 steğini falan kullandım. Gerisi de şu an duruyor. O zaman elimizdeki buğdayları bir ekmek yapalım. Sonra da bugünkü planımızı gerçekleştirmek için yola koyulalım. Hemen bunları şuradaki sandığa koyalım. Geri kalan buğdayların hepsini de ekmek yapalım buradan. Evet. Şu anda 1,5 stek ekmeğimiz oldu. Bunun bir steğini şuradaki sandığa koyalım. Geri kalanını da yolda yeriz. Neredesin, eve gelsene. O zaman arkadaşlar bugünkü planımız olan madene gidelim. Birkaç tane kazma yapacağız. Sonra madene gideceğiz. Kazma yapacağız. Onlarla da beraber madene gidip bütün maden ihtiyacımızı gidereceğiz. Buradan 8 tane çubuk çıktı. Bunlarla 4 tane kazma yapalım. Şu ikisini sen al. Sandığa koydum şuradaki. Tamam. Yo, fazla koymuşum, bir dakika. Heh. Tamam. Şimdi elimizde fazla malzemelerimizi koyalım.
Gerekli malzeme var mı? Şu anlık yok gibi. Tamam. Meşalemiz de var. Meşalemizi şöyle diğer elimize alalım. Elimize kılıç alalım. Kürek burada. Kazmalarımız burada. O zaman madene doğru bir yola koyulalım. Hatırlarsanız bir önceki bölümde kova yapmak için bir madene gitmiştik. Biz o madenden devam edeceğiz. Bu arada buradan çıkmamız biraz zor. Farklı yerden çıkalım. Şuradan bir yerden çıkış var mı? Heh, tamam. Buradan gidelim. Şuradan yavaşça gidelim. Bu arada madene giderken çok güzel durmuyor mu sizce de ya? Bence çok mükemmel oldu. Neyse hemen madenimize gidelim. Başlayalım maden kazmaya. Bir demir set olalım artık. 3. bölüme geldik. Ve bir demir set bile olamadık. Hemen bizi... Mükemmelsin Creeper. Hemen bizi kapıda karşıla zaten, hiç aksatma. Tamam, seni de aldık hemen. Tamam. Maşallah hepiniz gelmişsiniz karşılamaya. Çok teşekkürler. Ben öleceğim bu arada. Hemen bir ekmeğimi yiyeyim. Hemen yiyelim şurada. Demir mi? Ben de toplayayım hemen. Şu demirleri bir çıkalım. Şuradan bir ilerleyelim. Şöyle yavaşça. Suyu şuradan kapatsak mı? Top taşımız var, güzel. Şurada birkaç tane demir var, onları toplayalım. Bu arada burası hep çakıl. Daha yeni üzerime düştü bir tane. Neyse şuradan ilerleyelim. Daha yeni gittim de su biraz engel oldu. Şuradan bir geçelim. Ha. Şey var. Öldüm. Daha yeni öldük, şu malzemelere bakın. Bayağı fazla birikmiş. Yine hala orada mısın sen? Dur malzemelerini vereyim. Kazmaların, kılıcın. Tamam. Şu kazmalarımı tekrardan bir eski dizimine getireyim. Bende 15 tane demir var. 16 şu an. Devam edelim. Biraz yemek yiyeyim. Canım tamamen dolsun. Yemeğe ihtiyacın varsa atalım şöyle biz. Yemek şurada alırsan. Şurada meşale koyalım bir de. Şöyle güzel. Şuraları biraz aydınlatalım. Burada da demir var bu arada. Bulduk. Hemen zombi mi geliyor? Şöyle hemen ilerleyelim. Yukarı çıkıyor ya bura. Başka bir madenin girişi mi bura? Yok. Burada lav var. Lavı kapatalım. Bize sıkıntı. Şuraya bir tane koyalım. Evet, burası başka bir madenin girişi. Buradan herhangi bir giriş yok. Şunları da topladık. Kömür falan. Şurada da biraz demir varmış. Bunları da toplayalım. Evet, burası neymiş böyle? Güzel. Aşağı gidiyor. Burası evet aşağı gidiyor. Daha yeni gittiğimiz yer bayağı yukarıydı. Öncelikle şuraya bir bakalım. Sonra aşağı doğru yavaş yavaş ineriz. Bir tane koyalım.
Bir şey var mı? Demir var, çok güzel. Demirlerle bu bölümde bir demir set oluruz artık. Tamam, sen onu da al. Şurada bir şey var mı? Burası. Sen onları al, o demirleri. Ben bir aşağıya bakayım. Burada da bayağı demir var. Burası bildiğiniz demir madeni yani. Her yer demir. Çok güzel. Şu anda bende kaç tane demir var? 31 tane demir var. Zombi mi vardı? Sesi geldi. Burası daha aşağı gidiyor. Çok güzel. Şu suyu kapatalım. Biz de aşağı inelim yavaş yavaş. Şöyle. Aa, kaç kaç. Yine iskeletler durmuyor. Bizim peşimizden geliyorlar. Şuradan biz... Burada da mı? Abi her yer iskelet kaynıyor. Hala iskelet. Kaç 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 kaç. Şuraya bir kendimize koruma... Evet, şimdi kaç tane demirimiz oldu? 32 tane. Şuraya biraz meşale koyalım. Hiçbir şey gözükmüyor. Şu yoldan devam edelim. Diyecektim ki bitti bura. Buradan gidelim. Pek fazla bir şey kalmadı burada. Diğer yollara bakalım neler varmış. Evet, burada gidiyor mu? Yok. Burası da aynı şekilde. Burada da hiçbir şey yok. Bakalım demir falan gözüküyor mu? Evet, burada var biraz demir. Evet, şu anda 36 tane demirim var. Şuradan ilerleyelim. Burada bir şey var mı? Evet, burası bayağı aşağı gidiyor. Güzel, buradan bir şeyler bulabiliriz diyecektim. Yok, burası da aynı. Burası çıkmaz. Çıkamadık bir. Heh, çıktık, tamam. Şimdi buradan bir de yukarıya bakalım. Pek şuradan da bir inelim bakalım neler var. Ha, demir güzel. Tek tabi bu seviyelerde sadece demir bulmamız çok normal. Önce bir demir setimizi alalım. Malzemelerimiz demir olsun. İleride çok daha büyük güzel madenler kazacağız. Buraya hiç gitme bence. Lav var. Tuzak gibi yapmışlar. Düşersek kaç tane? 42 tane demir çöpe gider. Öyle söyleyeyim yani. O zaman dikkatli bir şekilde inelim şuradan. Tamamdır. Kapansın hemen. Burasında havuz gibi olmuş. Yok, burada bir şey yok. Şu an meşalem bitti arkadaşlar. Bayağı kazıyorduk. 43 tane demir bulduk şu ana kadar. Sende demir var mı? Atsana bir demirleri. Bakalım kaç tane demirimiz varmış. Şu an 58 tane demirimiz var. Bunun yanında bende 11 tane kömür var. Tarık'ta da bir o kadar vardır. Hatta daha fazlası. O zaman yavaş yavaş yukarı çıkalım.
Şöyle meşaleleri takip ederek yavaş yavaş bir çıkalım isterseniz. Yalnız biraz kaybolmuş da olabiliriz. Evet. Kaybolduk. Hayırlı olsun arkadaşlar. Şu anda resmi olarak kaybolmuş bulunmaktayız. Nereden geldik inanın hiç bilmiyorum. Her yer çıkmaz. Bura mı acaba? Yo, burada değil. Aynı yere 3 kez geldim muhtemelen. Bura olabilir aynen, bura. Ha, burada da demir varmış baya. Bir 64'lük yapalım demirimizi. Geldiğimiz yoldan yavaş yavaş geri gidelim. Maalesef arkadaşlar oyuna, madene girdiğimiz yeri bulamadık. Ben de direkt yukarı kazmaya karar verdim. Zaten hemen bulduk. Hemen azıcık yukarımızmış. Çok güzel. Galiba demir ve kömür dışında maden bulamamızın sebebi yerin altına pek fazla gitmemiş olmamız. Ancak ilerleyen madenlerimizde, maden yapışlarımızda demir set olup demir kazmalarla, demir kılıçlarla gideceğimiz için çok daha derinlere gidip çok daha verimli bir maden yapabiliriz. O zaman şimdi elimizdeki demirleri bir ısıtalım. Bakalım demir set olabiliyor muyuz, olamıyor muyuz? Bakalım. Göreceğiz. Şöyle fırına koyayım. Kömürlerle beraber etlerimizi de alalım şuradan. Açlıkta bir sıkıntımız yok şu anda. Evet arkadaşlar, normalde demirleri bekleyecektim. Fakat demirler biraz yavaş pişiyorlar. O yüzden bu bölümlük bizden bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.